Evet arkadaşlar, geçtiğimiz videoda buraya gelmiştik. Şimdi sabah uyandık. Günaydın.
Günaydın.
Bütün ışıkları ayarlıyorum bak buradan. Burayı yakıyorum. Tepede de var ışık, tepeden de ayarlıyorum. Bura var, dışarı var. Araba çöplüğüne gidiyoruz. Ama yer yok, koyacak yer yok.
Yani indireceğimiz arabayı mı, bizim tırı mı?
Tırı. Bence arabayı bile yok. Anlayamadım, duracak yer de yok. Önceden bakmak lazım telefondan, haritadan nasıl bir yer, nerede durabilirsin. Yoksa çok sıkıntı. Baktım şu anda da çok duracak bir yer yok. Ama gideceğiz. Bakalım. Limandan çıkıyoruz. Burada sıra olmuş. Herkes yük alacak. Biz tabii limandakileri kandırdık. Yük alacak gibi girdik buraya. Uyuduk, gidiyoruz. Nasıldı deniz kokusu?
Oo, harika.
Son bir deniz kokusu alalım.
Deniz,
Oo. Oo, Türk bu da, Aslan Express. Türktür. Bak o da önüme çekip uyumuş. Bunlar kim? Oo, Özbekler. Herkes tanıdık limanda. Liman nasıl peki?
liman çok büyük bir liman. Bu e, zannedersem Kaliforniya'nın en büyük limanı diye biliyorum ben.
Tabii Kaliforniya'nın en büyük limanı. Benim gördüğüm en büyük liman. İlk defa Büyük Okyanus'u da görmüş olduk.
Büyük okyanusu gördük. Yani hep ilkleri görüyoruz. Zaten ilk defa geldiğimiz için hep ilkleri görüyoruz. İlk.
Kaldı beş dakika. Hava nasıl kapalı ya?
Evet.
Şöyle de bir şey diyeyim. Burada çok evsiz var. Hava güzel ya. Kaliforniya'da Los Angeles'taki kadar evsiz hiçbir yerde yok. Çok normal bir şey. Pahalı ya kiralar. Normal insan da ev dışarıda yaşıyor. Böyle işine gidiyor geliyor, dışarıda yaşayan öyle insan da var. Amerika'nın acımasız yönünü de gör. Merhamet yok. Kimse kimseye acımıyor. Amerika'da ya yükselirsin ya düşersin. Sistem öyle. Sistem öyle ki bir düşmeye başladın mı da kurtuluşun yok yani. Sistem seni sürekli aşağı atıyor. Çıkmaya başladın mı da çıkıyorsun. Kapitalizm. Tanıdık geldiyse.
Genelde bu buradaki köprü altında, caddelerde yatan insanlar göçmenler mi?
Hayır. Hiçbir göçmeni yani tabii ki vardır. İllaki vardır ama binde bir.
Göçmen dediğim yani kaçak gelen kişiler mi?
Hayır. Bak şurada pahalı bir arabaya bak. Emin ol o pahalı araba göçmenindir. Kötü araba da Amerikalının burada. Burası göçmenler ülkesi. Bura mazlumlar diyarı. Zorluk çekip gelip burada bir şeyler başaranların yeri. Burada kaçak olanlar da çalışıyor. Özellikle Meksikalılar, kağıtsız olanlar. Onlar da kendi dünyalarında yaşıyorlar. Benim Rafael vardı arkadaşım. Rafael'i hatırlar mısın?
Ee,
Kaçaktı Rafael Reis. Bir tane fotoğrafını koyalım buraya. Çok samimi arkadaşımdı. Kazandığı parayı ülkeye gönderirdi. Geçeyim mi? Yok. Karar veremedim. Karar verememek çok kötü bir şey. Kazandığı parayı Salvador'a gönderirdi. Eski bir telefonu vardı. Kendi halinde yaşar giderdi. Kimseye zararı yoktu. Ha abla da kaçak bak. Bu abla da kaçak önden giden. Ben anlarım adamı gözünden bak. Bu çocuk kaçak değil. Bu adam sonradan oturumunu almış. Kaçak gelmiş. Ben hemen bir bakışta anlarım. Kimin kağıdı var, kimin kağıdı yok. Kaç yıllık green card'ı var.
peki bu yerde yatanlar, köprü altında yatanlar, bunlar Amerikan vatandaşı mı?
Lazy ass. Amerikan vatandaş. Lazy ass.
Niye?
Tembel.
Amerika bunlara niye bakmıyor peki?
Sistem öyle buradaki. Var, baktığı yerler var ama çoğu uyuşturucu bağımlısı. Gidiyorlar bakım evine. Uyuş, ne şart var? Uyuşturucu içmeyeceksin falan filan. Ne yapıyor? Adam kaçıyor. Dışarıda buluyor, içiyor, takılıyor. Kenar mahalleye geldik gene. Biraz basalım tırla. Bam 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 bam.
Hurdalığı bulacağız he?
He, hurdalığı bulacağız.
Hurdalığa kaç dakika kaldı?
İki. Bak bura Los Angeles'ın kenar mahalleleri.
Hurdalık bu yol üzerinde mi?
Hmm.
Aa, nasıl yapacaksın?
Sol tarafta hem de.
Dönüp geleceğim mi?
Dönemen de buradan. Bilmiyorum işte. Girişi de yok. Bekler bir şekilde girerim ama girişini bulamadım. Çok sıkıntı. Ya gireceğim yeri. Tamamen boşa gidiyorum yani.
Ha?
Tamamen boşa gidiyorum. Gireceğim yeri bilmiyorum ki. Mahalleye bak ya, mahalleye bak bak bak, deli var. Herkes var mahallede. Zaten hava kapalı. Korku filmi gibi uyandık. Los Angeles'ı böyle hayal etmemiştin herhalde. Hı. Ee, her şey filmlerdeki gibi değil.
Tabii tırla geldiğimiz için tır yük indirip bindirdiğimiz bölgeler böyle yani. Kalkıp şehir içine zaten tırla giremiyorsun. Güzel yerler oralar. Dörtlüleri yakalım böyle. Aha bura. Ofiste abi, ben nasıl nereye gireceğim ya? Gözünü seveyim ya. Buradan bağırsam duyarlar mı acaba?
Şurada ofis var ama.
Şura ofis. Buradan giremem zaten. Arayayım adamı. Arkada da sıra oldu, çok sıkıntı.
Ne diyor?
Evet dostlar, ben bu videolar çekerken de herkes çekirge gibi düşünüyorum. Zor yerlerde, enteresan yerlerde özellikle çekim yapıyorum. Benim için biraz zor oluyor. Ee, hem yeri bulmak hem kameralara bakmak ama e, öğrenmeniz açısından böyle durumlarda ne yapacaksınız? Ya bir şey olmadı mı arayacaksın adamı, soracaksın. Dayı ben nereye geleyim yani şu anda? Dedi buradan dön dedi, işte falanca yerin köşesine gel dedi. Ama haritadan hep bakmak lazım. Arkada yapacaklarmış, köşede bir yerde. Yani tamamen yol üstünde, mahallede. Bak şimdi nasıl döneceğim. Pa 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 pam. Direğe alalım. Buradan dönmem lazım bir de. Oo, ortalık fena karıştı. Açılın lan. Hello. Dur. Thank you boss. Senin var ya ben. İşte büyük şehirlerde böyle sıkıntılar yaşanıyor. Oo, tır da girmiyor buraya. Yasak buraya tırın girmesi. Yapacak bir şey yok. Arabalara vurmayalım da.
Bura kurtarır.
Kurtardı mı? Bakalım bura kurtaracak mı?
Oğlan da öyle bıraktı gitti lan. Gerçi giriyormuş.
Tamam, kurtardık. Ya şu anda yasaklı bir yol bura. Ya ağırlıktan dolayı giremiyorsun ama mecburen giriyorsun.
Ama mecbur, mecburen boşaltalım da gidelim, sıkıntı bura ya.
Stres oldun değil mi?
Evet. Bu arkadan mı indirecekler, buradan mı?
Vallahi köşede dedi. İki yolun köşesinde. Artık teknoloji bitti. Tamamen eski usul bakıyoruz.
Teyzeye bak teyzeye. Nasıl temizliyor kapı önünü? Çok dar. E, solum da sıyırıyor, sağım da. Wow. Gezdik mi?
Bura kurtarır. Bura mı?
Bura olabilir. Oo, sağ tarafa bak. Çok değişik. Buradan mı alacaklar ya? Şöyle bir yer olabilir. Victory der. Yolu kapatacağız bir süre mahallede. İnelim, sökelim direkt. Evet arkadaşlar, bayağı zor oldu. Mahallede değişik bir yerde yük indiriyoruz. Aa, köpek falan da avlıyor.
Five minutes later.
Bunu da açtık. Ulan çekeriz, gel. Evet dostlar, gördüğünüz gibi daracık yere girdik. Normal araba park eder gibi mahallede. Şu buraya vuracak. Bir, iki. Direkt mahallenin içindeyiz. Evet dostlar, çok ince park ettik buraya. Yani yolu da kapattık biraz. Evin dibine koyduk. Zor bir olay yani, kolay değil. Şimdi büyük forkliftle alıyorlar reisler. Dolanıp getiremen mi?
Oradan mı bağlayacağım?
Eyvallah.
Şu hangi taraftaydı bant?
Bu tarafta, sağda.
Adamlara bir şey izah etmeyeceksin mi?
Şey almam, kağıt almam lazım da. Dostlar kağıdımızı aldık, imzalattık. Şimdi gidiyoruz. Geri reis beni bırakıyor.
Thank you sir. Appreciate it. Thank you. Nasıl geldim özel arabayla?
Nereye gittim ben?
Kağıt almaya geldim. Değişik şeyler yaşıyoruz. Adam beni golf arabası değil bu, havaalanı arabasıyla götürdü. Kağıdı aldık, imzalattık. Mahalleden çıkıyoruz. Rahatlama geldi mi?
Evet, rahatladım şimdi.
O şeyi koydun mu baba, kırmızıyı?
Koydum, koydum, koydum. Çok sağlam.
Her şeyimiz tamam mı? Tavaf ettin mi?
Tamam.
Allah razı olsun. Babanız varsa işler daha kolay. Ama tır giremez diyor burada. Bir şekilde gireceğiz. Evet, şimdi yolculuğumuz Ontario'ya. Los Angeles'ın üstü.
Ontario.
Oradan güzel bir yük alacağız. Özür dilerim, brandalı.
Oo. Ne yapalım? Gram.
Ama güzel branda. İnan bana. Haydi gençler, görüşürüz.